Ama burada asıl yazık, ya bu işe karşı direnişin öncüsü olması gereken en kalabalık milletvekili grubuna ve Atatürk'ün partisinin adını taşıyan bir parti kurmuş olduklarından, evet, Atatürk'ün partisi falan değil. O parti kapatıldı. Yerine birileri C H P adına bir parti kurdu. Bir açık gözler acele etselerdi, e, C H P diye parti kurabilirlerdi. Birileri kurdu. O partiyle bu parti aynı değil. Adı C H P. Ama Atatürk'ün kurduğu partinin adını taşıyor. Adını taşıyor. Dolayısıyla onlar böyle davranmamalı, yanlış. Yani ulus bilinci bakımından yanlış davrandıkları gibi siyasi çıkar bakımından da yanlış davranıyorlar. Çıkmaza girdiler. Çıksınlar bu çıkmazdan. Bu yol çıkmaz sokak. Buradan C H P'nin hızla çıkıp İYİ Parti ile birlikte İYİ Parti'yi tebrik ediyoruz. Tabii yani bugün mecliste bulunan partiler içinde, bu arada onu da söyleyelim. Mecliste bulunan partiler içinde bu konuda çok ciddi bir direniş ortaya koyan İYİ Parti'yi ben hep alkışlıyorum. Siz bazen benim sözümü <laughs> yanlış, bir sefer yanlış anladınız. Dediniz ki bize gelmeyin, C H P'ye İYİ Parti oy verin. Ya İYİ Parti'ye oy verin demedim. Sadece İYİ Parti çevre... Ya bir parti bizimle olmak istedi. Ben de dedim ki gidin İYİ Parti çevresinde güç oluşturacağız. Oraya gidin. Neden? Çünkü İYİ Parti'nin bugün barajı falan çoktan aştı. Ya İYİ Parti barajı çoktan aştı. Yedi, yediye baraj. Çoktan onu aştı. Ayrıca da grubu var. Ayrıca da İYİ Parti milletvekilleri ve genel başkanları şu anda direnişi temsil ediyorlar. Şu anda direnişi C H P'nin de onun yanında yer alması gerekir. Evet. Bizler dışarıda bulunan, yani daha henüz meclise girme olanağı olmayan partiler olarak da güç birlikleri, işte Ulus Birliği kurduk. Güç birlikleri kurarak dışarıdan onlara destek olma çabasındayız. Çünkü sonunda mecliste oluyor. Ne oluyorsa mecliste oluyor. Dolayısıyla İYİ Parti'nin ben her zaman her yerde, burada, orada, şurada, burada, ister karşımda bir İYİ Parti milletvekili olsun, ister olmasın, siz zaten biliyorsunuz, her zaman İYİ Parti'ni bu tutumundan dolayı, bu direnişinden dolayı kutluyorum ve öyle Apo'ya gidilsin. Ya, ya aklın alacağı şeyler değil bunlar.
Evet.
Nereye gidiyorsun kardeşim? Ama bakın, anlamayan varsa yine söylüyorum. Dürüstçe Numan Bey söylemiş. Numan Bey dürüstçe söylemiş. Pazarlık söz konusu değil. Asla böyle bir şey yok. Çünkü zaten niye pazarlık olsun?